Birkaç tweet okuyalım hadi. Cumhuriyet paylaşmış. Londra'da yüzlerce maske ve aşı karşıtı sokaklara çıktı. Maske zorunluluğu insan hakları ihlali. Bex demiş ki bu aptallığın ülkemize sıçramamış olması mucize ya. Hadi canım, kontenjan dolu. Ama açıkçası şu da var. Adamlar gerçekten özgürlüğü benimsemişler. Hani biz biz son derece kanıksamışız. Olağanüstü haldir, sokağa çıkma yasağıdır, maske takma zorunluluğudur. Bizzat kendimiz devletten bunları talep ediyoruz. Batı'da öyle değil. Adam diyor ki ben kendimden sorumluyum, kendi sağlığımdan sorumluyum. Bir problemi olan önlemini alsın. Anna paylaşmış. Beni seven sigarayı bıraksın dediğinden sonra ben. Hmm, güzel bir temsili resim olmuş. Doktor Rıdvan Öner. üç yıl önce nezle olan bir hastayı bekletip önceliği havale geçiren bir bebeğe vermiştim. Nezle olan şahıs ile şu an mahkemelik durumdayız. Duruşma yine ertelenmiş. Hekimlerimizin de karşılaştığı, hani tipik mi desem bilmiyorum ama sanırım böyle problemlerle bize nazaran daha sık karşılaşıyorlardır. Duvar paylaşmış. Dördüncü eş olmamak için Afganistan'dan kaçtı. Belçika'da güzellik kraliçesi adayı oldu. Mülteciler korkulacak insanlar değil. Hani nereden nereye? Ne oldum değil, ne olacağım demeli. Öyle miydi? Kendinizi sınırlamayın. Kendinizi geleneklere hapsetmeyin. Koray Pehlivanoğlu. Biraz önce Kanada belgeseli izledim. Kendime gelemiyorum. Aramızdaki kültürel fark bin yıldan fazla olabilir. Bin yıl? Bak hocam, seni kandırmışlar. Bak, Kanada. Kan ada. Kan yani inan. Bir teoriye göre aslında o kandıran adadır. Kandıran kelimesinin kısaltılmışıdır kan. Kanada seni kandıran adadır. Sen oraya gidesin diye seni kandırıyorlar. Sen oraya gidince sana nanik yapıyorlar. O mitolojide var ya sirenler, o denizciler o sirenlerin güzel seslerine kanıp o adaya gidiyorlar. Sonra yandı gülüm keten helva. T yirmi dört kurban pazarlığını tokalaşmatikle yapacaklar. Tokalaşmatik. Tokalaşmak değil, tokalaşmatik.
Tokalaşmatik. Kerem Enginar demiş ki beynimizin yüzde yüzünü kullanırsak ne olur? E bu kadar olur. Abi bizde bu. Abi bu, bu pazarlık sayılmaz ki. Pazarlığın olması için birbirimizin elini sıkmamız gerekiyor. Ama burada tokalaşmatikle tokalaşıyoruz. Yani birbirimizle değil, tokalaşmatikle. Tahta parçasıyla tokalaşıyoruz. Teknoloji bize ters. Gerçekten inovasyon bize ters. Nedense inovasyon alanında yaptığımız yenilikler hep geleneklerimize karşı oluyor. Selami hocamız diyor ki bir hastanede sıradayım. Yanımda duran kadına ya arkamda ya da önde durun. Biraz da uzak dedim. Korkma sıranı kapmam diyor. İki, iki kişilik banktayım. Adam gelip pat yanıma oturuyor. Kalkıyorum mecbur. Üç, kasiyere şişenin ağzını tutmadan geçirin yolda içeceğim diyorum. Bozuluyor. Hocam biz buna kültür şoku diyoruz. Kültür şoku. Fırat Çağdaş. Tarçın bakır, saks mavisi, fuşya renkleri asla böyle tanımlayamıyorum. Bende en fazla on ikili pastel boyanın renkleri yüklü. Bir de kaz boku var, unutma. Eda. İnce Mehmet'i Rusça'ya çeviren Nazım Hikmet'ti. Yanlış olmasam Savaş ve Barış'ı da biriyle birlikte çevirmiş Türkçe'ye ama. Mehmet Sessiz. İçinize hasret çöküp yüreğinizi hüzün kapladığında ne yapıyorsunuz? Bir ah çekiyoruz, bize yetiyor. Doktor Civanım diyor ki sigara alkol içmeyenler dertlenince ne yapıyor acaba? Ya asıl siz sigara ya da alkol içerek ne bok yediğinizi zannediyorsunuz? Biz ne yapıyormuşuz? Böyle ot gibi mal gibi bekliyoruz. Ne yapıyoruz? Öyle mi zannediyorsunuz? Önder Şeren. Küçükken ne olmak istiyordunuz? Ne oldunuz? Küçükken büyümek istiyoruz. Büyüdükten sonra da küçülmek istiyoruz. Olay bu kadar basit. Jason Statham. Hani Jason Statham'ın fake'i. Otopsi istiyorum kurduğum hayallere. Eceliyle ölmüş olamazlar. Bugünlük bye.